Hocam tebrik ederim. Kritik bir galibiyeti imza attınız bugün. on ikinci ve on üçüncü saniyede yenen bir gol. Çok erken yenen bir gol ve bu sezona baktığımızda Galatasaray ilk golü yedi, beşinci maçını kazandı. Bu reaksiyonu nasıl değerlendirirsiniz? doksan dakika ile ilgili yorumunuz ne olur?
Bu bir yandan aslında e, takımımızın e, ruhunu, iyi oyununu, reaksiyonunu, e, maçı çevirme e, inancını gösteren bir aslında sonuç olarak e, söylemek, görmek gerekiyor. bir sıfır sonrası aslında oyuna da e, çok erken gol yemenin telaşıyla ondan sonraki bölümde de aslında hatalar yaptık. E, kolay olan, e, ayağımızda olan topları zaman zaman rakibe verdik. Bu iki takım için de belki geçerli oldu. Yani hava şartları ve saha şartları biraz e, iki takımı da ilk yarıda daha çok e, havaya dikilen toplar, işte ikinci topu alan e, çok çabuk, yani çok fazla risk almadı kimse. Ama devre arasında söylediğim şey özellikle yani topun bizde kalması, top bize gelen topları özellikle doğru kullandığımızda çok daha e, rahat alanlar yakalayacağımızı e, söyledim. Yunus'un girişiyle e, aslında oyun da biraz e, etkili oldu. Yunus e, bugün özellikle ikinci yarı girip çok e, etkili bir oyun oynadı. Barış iyi niyetle ilk yarı iyi işler e, yapmaya çalıştı ama e, genel olarak takım oyunu olarak bir şey yapamayınca aslında yani e, belki dışarıdan bakan yani Barış üzerinden e, ilk yarı Barış, ikinci yarı Yunus, Yunus üzerinden de bu oyunu yorumlayabilir ama aslında yani ilk yarı takım olarak çok iyi işler yapmadık. İkinci yarı Berkan da girdikten sonra hem topa sahip olmada hem savunma anlamında bize iyi işler yaptı. Oyunun devamındaki yaptığımız hamlelerle aslında maça baktığımızda çok fazla yine e, net pozisyonumuz var. Girdiğimiz pozisyon var. Aslında bu kadar e, önemli büyük bir maça göre e, hem şut sayımız hem rakip ceza sahasında buluşma sayılarımız çok yüksek. E, daha farklı bir skorla buradan ayrılabilirdik. Daha çok gol atabilirdik. Maçı erken bitirebilirdik üçüncü golü atıp. E, Trabzonspor'un da özellikle son dakika e, yüklenmesi, çift forvete dönmeleri, e, hava toplarında etkileri ve burada belki son dakika e, rakibimiz oradaki e, vuruşları etkili olsa maç iki ikide bitebilirdi ama dediğim gibi maça e, hakim olan, domine eden ve özellikle ikinci yarıdaki oyunumuzda e, hak eden taraf olduğumuzu düşünüyorum. E, oyuncularıma teşekkür ediyorum. En başta da burada gelip bu soğukta bizi destekleyen e, seyircimize teşekkür etmek istiyorum. Yani bugün bu stat yüz bin kişilik olsaydı yüz bin kişi gelirdi bugün. Bunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Tabii ki biz e, maça geliş şeyini bize, bizden istenen, e, oyunculardan istenen biletlerden daha net anlıyoruz ama gerçekten muhteşem bir taraftarımız vardı. Bu soğukta e, bizim içimizi ısıttı. Biz de özellikle ikinci yarıki oyunla onların içini ısıttık. Ve günün sonunda e, kazanan, kazanmaya devam eden bir Galatasaray e, var ve yolunda devam ediyor. İnşallah daha büyük başarılara.
Hocam, Süper Lig'de üst üste on iki galibiyete ulaşan ilk Türk teknik adam oldunuz bugün itibariyle. Tarihe geçtiniz. Düşüncenizi, hislerinizi de almak isterim.
Yani bunu hep tekrarlıyorum aslında, yani e, tabii ki teknik direktör olarak bu takımın başında ben varım ama burada oyuncularım tabii ki sahada mücadele eden, yani onları hazırlayan, yani biz çok geniş bir ekibiz. Özellikle e, Florya'daki ekip çok büyük bir ekip. Oyuncularımızla, benim ekibimle birlikte, çalışanlarımızla, yani çok geniş bir ekibiz. Yani ben hep bunu e, Galatasaray camiasının birlikteliğini de e, bir büyük bir rolü olduğunu e, söylemek istiyorum. Hep bunu söylüyorum. Biz tabii ki burada e, göz önünde olan insanlarız ama Galatasaray camiasının bu sene yaşadığı e, birliktelik, herkesin e, Galatasaray için elinden geleni yapması bizim için çok önemli, çok değerli oluyor. Bu pozitif havada sahaya yansıyor. Biz de sahada en iyisini yapmaya çalışıyoruz. İnşallah daha e, çok galibiyetlere diyelim, yani e, bu seriyi devam ettirmek istiyoruz.